Master bonusları.
Atomy'de 7 Mastership seviyesi bulunuyor. Master bonusları belirli bir kariyere ulaştığınızda ödenen komisyondur. Bu bonus 15 günde bir hesaplandığından her ay için iki şansın var.
Mastership seviyesini sürdürmek için herhangi bir son tarih veya başka bir koşul yoktur. Atomy üyesi olduğunuz sürece istediğiniz zaman terfi edebilirsiniz.
Daha fazla bilgi için lütfen web sitemizi ziyaret edin.
Sonunda özel temsilci seviyesine ulaştığınızda ve ayın 1'inden 15'ine veya 16'sından ayın son gününe kadar her kolun grup PV'si 2,5 milyon PV'ye ulaşırsa Sales Master olursunuz. Sıkı çalışmanız asla boşa gitmez. Atomy'deki ilk Mastership kariyeri olan Sales Master en önemli Mastership kariyeridir. Çünkü Sales Master'ı sürdüren üyelere Auto Sales Master deniyor. Atomy'de başarılı olmak için ilk adım atılmış demektir.
Şimdi Sales Master'ı daha iyi anladığınızı düşünüyorsanız bir sonraki adım daha anlaşılır olacaktır. Bir kere Sales Master olduğunuzda eğer her kolunuzda ikişer Sales Master olursa Diamond Master olursunuz. Eğer her iki kolunuzda ikişer Diamond Master olursa siz Sharon Rose Master olursunuz. Aynı şekilde bir Mastership kariyerine ulaşırsanız ve her kolunuzda aynı süre içerisinde aynı seviyeye ulaşan iki üye varsa siz kariyer atlarsınız.
Oo, kolay görünüyor. Peki Master bonusu ne zaman alabilirim?
Pekala. Mastership olduğunuz için toplam satış PV'sinin %20'si Mastership kariyerinize göre eşit olarak dağıtılacaktır. Aylık kapanıştan sonraki 7. gün ödenecektir.
Lütfen bunun ülkeden ülkeye değişebileceğini unutmayın. Lütfen kontrol ediniz. Ayrıca kariyer atladığınızda bir hediye aldığınızı da unutmamalısınız.
Mastership promosyonları ve teşvikler.
Sales Master olursanız hediye olarak bir Hemohim set, bir The Fame cilt bakım seti ve bir Evening Care set kazanırsınız.
Diamond Master olursanız Bir tablet, bir Hemohim set, bir The Fame cilt bakım seti ve bir Evening Care set alırsınız.
Sharon Rose Master olduğunuzda 2 seyahat bileti ve yaklaşık 2000 dolar nakit para.
Star Master olduğunuzda 4 seyahat bileti ve yaklaşık 10.000 dolar nakit para.
Royal Master olduğunuzda 10 gece 11 gün 4 seyahat bileti, araç kiralama ücreti ve aylık içinde yaklaşık 2000 dolar olan bir kredi kartı ile yaklaşık 50.000 dolar nakit para.
Crown Master olduğunuzda 10 gece 11 günlük 4 seyahat bileti ve aylık içinde yaklaşık 5.000 dolar olan bir kredi kartı ile yaklaşık 300.000 dolar nakit para ve lüks bir araba.
Son olarak bir Imperial Master olursanız 10 gece 11 günlük 4 seyahat bileti, şoförü olan lüks bir araba, aylık içinde yaklaşık 10.000 dolar olan bir kredi kartı, kişisel asistanınızla birlikte büyük bir ofis ve yaklaşık 1 milyon dolar nakit para.
Eğitim Merkezi Komisyonu. Şirket onaylı bir Atomy Eğitim Merkezi açan üyeler, işi desteklemek ve diğer üyeleri eğitmek için
Bu merkezin tüm üyelerinden ayda 2 kez bir eğitim komisyonu ve satış PV'lerinin %6'sını almaya hak kazanırlar. Wow! Şu andan itibaren yapmanız gereken şey
daha detaylı bilgiye ulaşmak için düzenli olarak Atomy seminerlerine katılmak ve Atomy'yi arkadaşlarınıza ve ailenize tanıtmak.
size gelecekte
Başarılar.
dileriz.
Tekrar görüşmek üzere.